Türkiye'de günlük dizi dendiği zaman akıllara ilk gelen Kanal yedi ekranlarının en uyumlu on dizi çifti açıklandı. Bu tarz içeriklerin devamı için beğeni atmayı unutmayın. Listede onuncu sırada Rüzgarlı Tepe dizisinin esrarengiz çifti Selma ile Eren yer almayı başardılar. Bu çiftin uyumu dizinin başarısında önemli rol oynamaktadır. dokuzuncu sıranın sahibi Kan Çiçekleri dizisinin uyumlu çifti Fırat ile Gül oldular. Dizi ile yollarını ayıran bu çift yakın zamanda başrol oyuncusu olarak ekranlara dönmeye hazırlanıyor. Listenin sekizinci sırasında Esaret dizisinden Kenan ile Nurşah çifti yerlerini aldılar. En az başrol oyuncuları kadar dizide ağırlıkları bulunmaktadır. yedinci sırada Esaret dizisinin yıldız çifti Orhun ile Hira yer almayı başardılar. Aralarında yaş farkı olsa da uyumları göz kamaştırmakta. altıncı sıranın sahibi Gelin dizisinin efsane çifti Cihan ile Hançer olmayı başardılar. Yurt dışında da oldukça fazla seveni olan bu çiftin uyumu göz önündedir. Listenin beşincisi Adını Sen Koy dizisinden Ömer ile Zehra çifti oldular. Çift hem dizide hem de gerçek hayatta aşk yaşamıştı. Listede dördüncü sırada zamanının en başarılı çiftlerinden olan Emir ile Reyhan çifti yer aldılar. Gökberk Demirci ile Özge Yağız bu dizi sayesinde yıldızlaşmıştılar. İlk üçe Rüzgarlı Tepe dizisinden Halil ile Zeynep çifti girmeyi başardılar. Dizinin bu kadar popüler olmasının sebebi bu çiftin uyumudur diyebiliriz. Zirvenin ortağı Kan Çiçekleri dizisinin efsane çifti Baran ile Dilan olmayı başardılar. Uyumları ile dizinin başarısında en önemli paya sahip oldukları şüphesizdir. Listenin zirvesinde Emanet dizisiyle efsaneleşen Yaman ile Seher çifti yer aldı. Halil İbrahim Ceyhan ile Sıla Türkoğlu'nun uyumu hala çok konuşulmakta. Peki sizce hangi çift daha uyumlu? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.